Çankaya Belediye'miz var. Yemek açısından bence çok önemli. Yani yemek temel ihtiyaçlardan bir tanesi. Yani bunların karşılanması en önemlisi. Öğrencilere değer veriyorsunuz. Bizler için buradasınız. Biz de sizler için buradayız.
Bu uygulamayı duyduğumuzda biz kendimiz de çok heyecanlandık. Kendi çocuğum da var gurbetlerde okuyor, çalışıyor. Aynı kendi çocuklarımıza hizmet etmiş gibi sevindik bu çocukları böyle görünce. ODTÜ'den geliyoruz diyorlar, Hacettepe'den, Ankara Üniversitesi'nden, her yerden geliyoruz diyorlar.
Mehmet Şimşek Maliye Bakanı'ydı. Maliye Bakanlığı'nda da bir işimiz var belediye olarak. Ben de Sayın Mehmet Şimşek'e gittim. Ve Mehmet Şimşek Sayın Bakanı o zaman ilgilendi ve hemen çözdü. Ben de şaşırdım. Hani sonuçta malum işte biz Cumhuriyet Halk Partiliyiz, iktidar AK Partili. Tamam, kamu, devlet bir tek ama böyle çok hızlı olunca dedi ki o zaman Mehmet Şimşek, çok çabuk oldu değil mi dedi. Evet Sayın Bakanım dedim. Çünkü ben dedi senin babanın ekmeğini yedim dedi bana. Nasıl Sayın Bakanım dedim. Ben Mülkiye'de öğrenciyken dedi Doğan Bey belediye başkanıydı. Benim de ekonomik durumum iyi değildi öğrenci olarak. Belediyenin yemekhanesini açmıştı. Üniversite öğrencilerine akşam yemeği verirdi Doğan Başkan dedi.
Ben Miray İdil Çelik, Ankara Üniversitesi Hemşirelik Bölümü dördüncü sınıf öğrencisiyim. Mardin'den geliyorum. iki bin on sekiz girişliyim. Cebeci K Y K yurdunda kalıyorum. Arkadaşlarımız gidiyordu ilk başlarda. Biz haberimiz yoktu başlarda. Çok önceden başlamış ama haberimiz olmadı çünkü biz yol üstü değildi burası. Stajlarımız İbn Sina ya da Cebeci'de olduğu için çok uğramıyorduk buralara. Arkadaşlarımız söyledi. Zaten yurtlarımızda falan bir fiş veriliyor ama fişler yeterli olmuyor. Çünkü yemek fiyatları da yüksek olduğu için yani alsan bile bir iki bir yemek çeşidi alabiliyorsun. O da ne kadar sevdiğim bir şey oluyor. Haftanın beş günde gelmeye çalışıyorum. <laughs> Yani saat çakışması olmadığı sürece kurslarımla, çünkü o saatlerde bazen kursum oluyor ama yani çoğunlukla üç dört gün geldiğim rahat oluyor. Buradaki yemekleri çok güzel buluyorum. Biz e, stajlarda öğle arasında tıp fakültemizde yemek yiyoruz. Bazen soğuk olabiliyor. Bir de zaten ücret artımı da var. Öğrenci olmamıza rağmen bir zam da gelmiş bu durumda. Okullar bile zam yapmış bulunmakta. Yani burası sıcak oluyor, daha güzel oluyor. Yani yağı falan da hiç dokunmuyor. Yani bazen işte köfte yerim, şey derim. Aa, bu köfte de ne yağ kullanılmış ki benim midemi işte rahatsız, hazımsızlık yarattı falan. Ama burada hiç öyle gittiğimde öyle bir şikayette hiç bulunmuyorum. Bu yönden memnunum. En sevdiğim menü pazartesi günleri. Pirinç pilavı, <laughs> fasulye ve cacık. Personellerimiz gerçekten çok tatlılar yani kolay gelsin dediğimizde falan işte çok güzel cevap veriyorlar. Güvenlikçi abilerimiz olsun falan karşılamada. Alper Taşdelen'e de teşekkür ediyoruz. Çankaya Belediyesi'ni diğer belediyelerimizde örnek almasını isteriz. Her şey için teşekkür ederiz.
İsmim Fatma Kılıç. on bir yıldır Çankaya Belediyesi'nin yemekhanesinde çalışıyorum aşçı olarak. Bu uygulamayı duyduğumuzda biz kendimiz de çok heyecanlandık. Kendi çocuğum da var gurbetlerde okuyor, çalışıyor. Aynı kendi çocuklarımıza hizmet etmiş gibi sevindik bu çocukları böyle görünce. Servis yaparken de olsun, gelirken de olsun, saatleri geldiğinde bile çok heyecanlanıyoruz. Yemeğimizi pişirirken gerçekten kendi çocuklarımıza pişiriyor gibi pişiriyoruz. Yemeklerimiz de çok temiz ve lezzetli olduğundan inanıyorum. on bir yıldır yapıyorum bu işi. Üç çeşit yapılması söyleniyor bize. Müdüriyetimiz ne yazarsa biz onu yapıyoruz. Genelde üç çeşit oluyor. Kuru fasulye, pirinç pilavı, cacık oluyor. Örneğin bugün pirinç pilavı, şehriye çorbası, çiftlik köftesi var. Tekrar geliyorlar, tekrar verebilir misiniz diyorlar. Tabii ki biz tekrar da veriyoruz isteyenlere. Ekmeğe fazla isteyenlere de fazla veriyoruz. Ayranımız fazlaysa ayran fazla istediklerinde fazla veriyoruz. Çünkü kendi çocuğumuz gibi görüyoruz. Aynı kendi evimizde pişirmiş gibi, kendi evimizdeki çocuğa sunmuş gibi sunuyoruz. Severek. Nereden geldiklerini söylüyorlar. Otobüse binerek geldiklerini söylüyorlar. Annemizin yemeği gibi teyze diyorlar. Biz de ondan çok mutlu oluyoruz tabii ki. ODTÜ'den geliyoruz diyorlar. Hacettepe'den, Ankara Üniversitesi'nden, her yerden geliyoruz diyorlar. İnanın ki bizim üniversitesindeki yemekhanelerinden çok çok güzel yemekler diyorlar. Harika diyorlar. Sıcak sıcak çorbalar diyorlar. Sadece çorba bile harika diyorlar. Ki biz üç çeşit yemek veriyoruz her gün. Çok kalabalık oluyor. Beş buçukta başlıyoruz. Aslında bizim yedide bitirmemiz gerektiği halde ama biz bitiremiyoruz. Çocukların sırada olduğunu bekleyince hepsi bitenici gelsin diyoruz. Bizim için saat önemli değil. Çocuklara yeter ki hepsine yemek verelim. Hepsine de veriyoruz o imkanı. Gerekiyor yedi buçuğa kadar servis yaptığımız günlerimiz oluyor. Bize söylenen yedi arası ama biz tüm çocukların karnını doyurmak istiyoruz. Son kişiye bekliyoruz. Hatta son kişi bittiğinde bile bir beş dakika bekliyoruz. Belki aşağıdan giriş falan yapar, geç gelmiştir, otobüse binememiştir düşüncesiyle. Biz ayrıyetten de yüz tane kumanyayı hazır bekletiyoruz ki ola ki yemeğimiz yetmedi, fazla öğrenci geldi. Çünkü tahmin edemediğimiz için onlar da hazırda bekliyor. Ama bu zamana hiç vermedik daha. Çünkü yemeklerimiz yeterli geliyor. Biz genelde bin üç yüz bin dört yüz kişilik yemeği hazırda bekletiyoruz.
Adım Fevzi, soyadım İsimye. Balıkesir'den geliyorum. Ankara'ya ilk gelişim, ilk senem. Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi Hukuk Fakültesi hazırlık öğrencisiyim henüz. Seneye inşallah hukuk bölümüne geçeceğim. Yurtta yaşıyoruz ve birçok arkadaşımız var. Mecburen etkileşimde kalıyoruz. Bu yüzden birkaç gün boyunca arkadaşlarım işte Çankaya'ya gidelim, şöyle böyle yapalım dediler. Yemek hizmeti falan var, yemekler de güzel. İşte saat olayı da uygun akşam yemeği için. O yüzden ben de bir gün onlarla buraya gelmeye karar verdim. Daha sonra da sürekli olarak buradayım.
Okuldaki yemeklerimizi ödeme yapıyoruz iki lira olarak standart. Ayrıca yurtta da tabii belli bir kotamız var. Onun haricinde aşarsak ödeme yapıyoruz. Yurttan kat kat iyi. O yüzden de zaten akşamları burada vakit geçirmeyi tercih ediyorum. Çok fazla yemek ayırt ederim ama buradaki bütün yemekler lezzetli olduğu için her birinin tadı, damak zevki farklı benim için. Ben ne zaman burada bir şey istesem fazladan, işte su, ekmek ya da normal yemek olsun, hiç sorun yaşamadım. Çankaya Belediye'miz var. Yemek açısından bence çok önemli. Yani yemek temel ihtiyaçlardan bir tanesi. Yani bunların karşılanması en önemlisi. Öğrencilere değer veriyorsunuz. Bizler için buradasınız, biz de sizler için buradayız.
Bu proje nereden geldi çıktı? Onun bir hikayesi var. Onu paylaşayım. Mehmet Şimşek Maliye Bakanı'ydı. Benim ilk belediye başkanı olduğum dönemde. Ve işte Maliye Bakanlığı'nda da bir işimiz var belediye olarak. Ben de Sayın Mehmet Şimşek'e gittim. Ve Mehmet Şimşek Sayın Bakanı o zaman ilgilendi ve hemen çözdü. Hemen kaldırdı, talimat verdi. Ben de şaşırdım. Hani sonuçta malum işte biz Cumhuriyet Halk Partiliyiz, iktidar AK Partili. Tamam, kamu, devlet bir tek ama böyle çok hızlı olunca dedi ki o zaman Mehmet Şimşek, çok çabuk oldu değil mi dedi. Evet Sayın Bakanım dedim. Çünkü ben dedi senin babanın ekmeğini yedim dedi bana. Nasıl Sayın Bakanım dedim. Ben mülkiyede öğrenciyken dedi, Doğan Bey belediye başkanıydı. Benim de ekonomik durumum iyi değildi öğrenci olarak. Belediyenin yemekhanesini açmıştı. Üniversite öğrencilerine akşam yemeği verirdi Doğan Başkan dedi. Ben de her akşam gider Çankaya Belediyesi'nde yemeğimi yerdim dedi. Onun için o lokmayı unutmadım dedi. Genel Başkanımız Karakış Fonu adı altında darda olan bütün kesimlere yardım edeceksiniz belediyeler olarak deyince hemen benim bu anlattığım, yaşadığım bu hikaye aklıma geldi ve hemen dedim ki hemen açın yemekhaneyi üniversite öğrencilerine. Hemen açıyoruz, hemen açıyoruz.